Hoş geldin. Bugün senin için özellikle harika bir nemlendirici sprey paylaşmak istiyorum. Öncelikle size içeriğinde neler olduğunu paylaşacağım. Birincisi gliserin, markayı göstermeden yapacağım. Gliserin kullanıyorum. Lavanta yağı, okaliptüs yağı ve içme suyu. <laughs> Cildimizin nem dengesi çok önemli. Kimimizin cildi yağlı, kimimizinki kuru, kimimizinki normal ya da karma. Çok değişken. Bunun çok farklı nedenleri var. Sonuç olarak cildinizi en iyi tanıyan sizsinizdir. Hangi durumlarda çok kuru oluyor, hangi durumlarda aşırı yağlanıyor. Bu muhtemelen sizin yaptığınız bir takım işlemlerin de katkısıyla cildiniz bazen çok kuru olabilir, bazen çok yağlı olabilir. Bazen aşırı sıcak su kullanırsınız, cildiniz kurumaya başlar ve cildiniz aynı zamanda sıcak suyla birlikte kuruduğu için bir şekilde kendini korumaya alır ve sebum yani yağ üretmeye başlar. Evet, bizi ilgilendiren kısımdan bahsetmek istiyorum. Cildimiz nemli olmadığı zaman biliyorsunuz pul pul olabilir, daha kuru olabilir. Dolayısıyla bu daha fazla kırışıklık demek oluyor. Onun için bizim hem içeriden bolca su içerek hem de dışarıdan cildimizin üst tabakasını bir şekilde nemli tutmamız gerekiyor. Şimdi benim her gün uyguladığım bu nemlendirici spreyin tarifini verirken özellikle birkaç bilgi de paylaşmak istiyorum. Gliserini hepiniz biliyorsunuzdur. Bitkisel gliserin özellikle birçok kozmetik ürünün içeriğinde zaten mevcut. Dolayısıyla bu benim her gün yüzüme uyguladığım bu spreyi hazırlarken muhakkak gliserini temel içerik olarak muhakkak ekliyorum. Ama yanında eklediğim o saf uçucu yağlar değişebiliyor. İşte bazen avokado yağı kullanıyorum, bazen jojoba yağı kullanıyorum, bazen işte lavanta, bazen ıtır, bazen de neydi diğeri? Okaliptüs yağı. Şimdi dönemimizde şu an pandemi dönemi olduğu için en çok yapılan araştırmalarda okaliptüs yağının özellikle Covid'e karşı çok koruyucu olduğu araştırmalarda kanıtlanmış. Hindistan'da yapılan bir araştırmada özellikle okaliptüs için olumlu yorumlar var. Tayvan'da yapılan bir araştırmada ise ıtır ve limon yağından bahsediyorlar. Ama şu an benim elimde okaliptüs yağı var. Dolayısıyla hazırda gündemimizden hala Covid çıkmamışken böyle bir paylaşımı yaparsam belki sizin de işinize yarar. Bu arada okaliptüs yağının cilt için de ekstradan faydaları çok fazla. Cildi hem onarıyor, iyileştiriyor. Cildin dışında zihninize çok iyi geliyor. Zihninize dinginlik veriyor. Solunum yollarınıza iyi gelebiliyor.
Aynı zamanda saçınıza da iyi geliyor. Akne ve ciltte herhangi bir yaranız varsa onları iyi geliyor. Aynı şekilde cildin daha parlak ve canlı olmasına katkıda bulunuyor. Lavanta yağı ne işe yarıyor derseniz, lavanta yağı ile ilgili en çok bilinen biliyorsunuz bir rahatlık hissi veriyor. Kokularla beyin ve bilincin muhteşem bir bağı var aslında. Yani koku aldığınız şeyi yemek yerken de öyle, kokusunu seviyorsanız yemeğe karar veriyorsunuz. Kokuda da şöyle bir şey var, yine zihnimiz ve bilincimizle alakalı. Bazı kokular var ki sizi, ruhunuzu, zihninizi daha böyle rahatlatıcı kokular vardır. Kendinizi şöyle bir düşündüğünüzde hangi kokuları seviyorum ve bana iyi geliyor ve beni rahatlatıyor diye düşündüğünüzde eminim bir cevap kendinizce bulacaksınızdır. Beni lavanta her zaman çok rahatlatmış. Yatmadan önce lavanta yağını kullandığınızda yine uykuya geçme evresinde birazcık daha yardımcı olabilir. Uyku problemleri çekenler için özellikle söylüyorum. Lavanta yağında da aynı şekilde cildi yenileme ve yaşlılık belirtilerini birazcık daha azaltma özelliği var. Bu noktada okaliptüsle lavanta yağını özellikle cilt bakımında, cilt nemlendirmede ben genelde çok sık kullanıyorum. Tabii ki bu tercihseldir. Hani herkesin cilt tipi tabii ki farklı olduğu için farklı tepkiler verebilir. Bir deneyin. Kendiniz de bu karışımı uyguladıktan sonra kendiniz de deneyin. Siz karar vereceksiniz zaten devam edip etmeyeceğinize. Evet, hazırsanız şimdi başlayalım. Önce suyumu alıyorum. Bu da 50'lik bir şişe. Şöyle ne kadar koyduğumu size göstereceğim. Evet. Suyumu şu kadar koydum düşünün. 3'te 2'si diyelim. 3'te 2'si kadar, 3'te 2'sine su koyduğunuzu varsayın. Ondan sonra gliserinimi alıyorum. Ve böyle olmayacak. Gliserinimi koyuyorum. Tercihini siz, ayarını siz kendiniz verebilirsiniz gliserinle alakalı. Nem oranınıza göre düşünün. Evet, gliserinimi de koydum. Şimdi birazcık lavanta yağı koyacağım. Şöyle hop hop hop. Evet. Siz böyle bir 5 damla lavanta diye düşünün. Benim kullandığım yağ çok keskin. Hem lavanta için saf yağ kullanıyorum. Hem de okaliptüs için. Okaliptüsün biliyorsunuz ferahlatıcı bir, nanemsi bir kokusu da var. Özellikle kış aylarında. Hop. Evet, tamamdır. Böylece nemlendirici spreyimi oluşturmuş oldum. Şimdi hatta çok bile koymuş olabilirim. Evet, neyse, tamam. Sonra çalkalıyoruz. Çalkala çalkala. <laughs> Bu arada her fısfıstan önce muhakkak çalkalayın ki o yağları iyice birbirine girsin. Şimdi bu fısfısı ne sıklıkla kullanıyorum ve ne zaman daha çok kullanıyorum size hemen ondan bahsedeyim. Özellikle mesela sabah uyandınız, cildinizi temizlediniz. Biliyorsunuz yüz şaplağım var benim. Her yüz şaplaktan sonra muhakkak ilk adımım bu spreydir. Hemen hemen göstereyim size. Oh. Cildimin bazı yerleri var ki tabii ki daha kuru. Özellikle göz altları kuru olanlar için söylemek istiyorum. Benim de göz altlarım kuru çünkü gözaltı genelde aslında yağ üretmiyor. Onun için de ne yapıyorum hemen göstereyim. Şöyle bir göz pedi var. Bunu ikiye bölüyorum. Kestim. Şimdi ikiye böldüğüm göz pedini <laughs> hemen fısfıs yardımıyla bakın. Bunu her gün yapmıyorum gerçi ama yapmanızda da bir sakınca yok. Neticede su, gliserin ve yağdan ibaret. İsteyenler alnını da yapabilir. Ben şu anda alnıma ihtiyaç duymuyorum. Çünkü çok sıklıkla nemlendiriyorum. Ama göz altları birazcık daha neme ihtiyacı olan bir bölge. Benim karma bir cilt yapım var. Dolayısıyla özellikle ihtiyacı olan bölgelere uygulamayı tercih ediyorum. Bu şekilde petler yardımıyla. Ve sabah güne başladığımda ilk kullandığım şey şıkıdık şıkıdık şıkıdık. Çalkala, sonra da pışt pışt pışt. <laughs> Ben oldukça alıştım bu tarz nemlendirme işlemlerine. İnanın çok pratik. Temas konusunda, sürtünme konusunda da cildime minimum derecede işlem yapmaya çalışıyorum. Onun için sprey olması artı bir avantaj diyebilirim. Umarım siz de dener memnun kalırsınız. Beğendikten sonra da paylaşmayı unutmayın benimle. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Gülemiyorum. <laughs>